Merhabalar, spiritüel sohbetlere hoş geldin. Gene sabahın bir saatinde bebeğim uyurken yine aynı şekilde çekiyorum bu videoyu. Zaman yaratıp çekiyorum. Uyumlanma sırasında hissedilenler videolarıma devam ediyorum. Epey öğrencilerimin yazdığı yazılar var. Bunları yorumlamam lazım. Ne zamandır vakit bulamıyorum. Uyumlanma sırasında hissedilenler önemli bir konu. Bunları dinlemenin şöyle bir avantajı var. Mesela sen başkasından bir uyumlama aldın ama hissettiklerini yorumlayamıyorsun. Kendin bilemiyorsun ne demek olduğunu. Bu videoları dinleyerek ben de demek ki bunları bundan dolayı hissetmişim diyebilirsin. Böylece kendi yaşadıklarını yorumlayabilirsin. Bunun böyle bir avantajı var. Ayrıca şöyle şeyler görüyorum YouTube'da. Ya ne kadar tuhaf şeyler var, ne kadar yanlış bilgiler var. Bununla birlikte bu videonun konusu olmasa da bir dipnot olarak bunu geçeceğim. Öyle saçma sapan, bu işi bilmeyen ama biliyormuş gibi görünen, biliyormuş gibi görünmek isteyen, hocaymış gibi görünen, hocaymış gibi görünmek isteyen, bu işi de üstatmış gibi görünmek isteyen insanlar video çekip uyumlama yapıyormuş gibi görünüp bunları toplu uyumlama yapıyorum diye bir de video yapıyor. Ne demek istiyorum? Bir video denk geldim. Allah aşkına bir tane video koymuş. Ondan sonra bu videoyu dinleyen herkese şu uyumlamayı uyumluyorum şu anda falan demiş. Böyle uyumladığını sanıyor. Uyumlama o şekilde yapılmıyor ki. Uyumlama birebir yapılır. O insanlar da dinleyenler yani garibim hepsi uyumlamayı aldı sanmış. Teşekkür ederim, siz ne kadar iyisiniz bilmem ne falan yazmışlar. Nereden bilsinler? Yani belki kendisi uyumlamanın nasıl yapıldığını gayet iyi biliyordur. Çünkü <laughs> yani uzaktan ben o insanı tanıyorum ve uzaktan beni de tanıyor. Ama demek ki işine geldi. İşine geldi öyle yapmak, bir yerlere gelmek istiyor ama böyle bir yerlere gelinmez. Yani toplu uyumlama yapıyorum. İnternetten toplu uyumlama yapıyor. Yani böyle bir şey yok ki. Olsa var deriz. Olsa var deriz. Benim gibi bir insan bütünün hayrına olsa bugün var derim. Gerçekten var derim. Ama yok. Toplu uyumlama diye bir şey yok. Yani uyumlamayı anlatıyor. Hepiniz buna uyumlandınız diyor. Böyle bir şey yok. Neler neler var. Neler neler. Doğru insandan uyumlanma almak lazım. Doğru insana hocalık, ondan hoca olması beklenir mi? Acaba soru işareti. Yani hocanı seçerken bir düşünmen lazım. Kimin yolundan gideyim diye. Bunu gel beni bul, benden randevu al. Bu manada söylemiyorum. Bu manada söylemiyorum. Bunu söyleyecek bir insan değilim. Çok güzel insanlar var. Çok güzel bilgili hocalar var. Çok bilgili Reiki hocaları var. Ama bilmeyenler de var. İşte o bilmeyenleri bir kenara koyup bu işi gerçekten bilen ve üstad olanlardan uyumlama almak lazım. Bunu söylüyorum. Evet, bunu söylüyorum.
Bu 3 dakikayı buna ayırdıktan sonra gidip istediğin o güzel bilen insanlardan uyumlama alabilirsin. Bu kendi reklamımı falan yapmıyorum. Öyle bir şey yok. Türkiye'de ve dünyada çok yetenekli, harika Reiki hocaları var. Evet, gerçekten öyle. Gidip onlardan uyumlama alabilirsin. Tabii ki. Bu videoyu yapma amacım gelip benden uyumlama aldı falan filan öyle değil. Ben burada bilgi veriyorum. Bilgi paylaşıyorum. Tamam. Çok güzel, yetenekli insanlar var. Ama saçma sapan ve hiçbir şey bilmeyen ama Reiki'yi anlattığını sanan insanlar da var. İşte onlardan uzak durmak lazım. Neyse, gelelim konuya. Uyumlama sırasında hissedilenler, zangır zangır yaşayanlar, işte bunlar benim öğrencilerim. Güzel insanlar ne yaptıklarını, neler hissettiklerini anlatmış, onları yorumluyorum. Demiş, hocam merhaba, sizden aldığım tüm çakra güçlendirmesi uyumlaması hakkında yaşadıklarımı anlatmak isterim. Uyumlamayı aldığım ertesi günü ilk defa bu kadar rahat nefes aldığımı hissettim. Sanki üzerimden çok ağır bir yük kalktı. Ondan sonraki günlerde de sakindim. İşlerim daha yolunda gidiyordu. Merak ettiğim bir şey var. Aldığım tüm bu uyumlama aura temizliği yaptı mı? Herkese tavsiye ediyorum tüm çakra güçlendirmesini. Teşekkür ederim demiş. Yanıt vereyim. Rahat nefes alman aslında genel olarak çakraların açıldığı, şifalandığı, dengelendiği için hatta ve hatta meridyenlerin de aynı şekilde çakraların gibi açıldığı, şifalandığı, dengelendiği, tabii bu büyük bir fark yaratır sende. Ne zaman sıkılırsan hop diye bu tüm çakra güçlendirmesini pasif de olsa yolla gitsin. Hemen rahatlama gelir. Aurasal temizlik yapmaz. Hayatındaki rahatlamanın sebebi çakraların açıldığı için de. Zaten şu var ki hiçbir durum yok ki bir çakrayla alakalı ilgili olmasın. Bu durumun çakrasal bir açıklaması vardır. Her durumun, yaşadığın her durumun çakrayla muhakkak bir ilgilisi vardır. Bununla ilgili tonla video yapmayı düşünüyorum. En çok hakim olduğum alanlardan bir tanesi çakralar. Her çakrayı saatlerce, günlerce <laughs> anlatabilirim. Çakralar hakkında yani çok uzun bilgi verebilirim. Türkiye'de bu konuda en iyi bilgiye sahip olan insanlardan birisi olduğumu düşünüyorum ki ilerleyen zamanlarda bu konuda tek tek her çakrayla alakalı videolar yapacağım. Devam edeyim. Senin durumunda öncelikle kalp çakran ve boğaz çakranda sıkıntı olduğu için bu iki çakra şifalandığında hemen rahatlama hissetmişsin. Kendine yaptığın en büyük yatırımlardan birisi tüm çakra güçlendirmesidir. Tabii tüm çakra güçlendirmesi ile başkasına da şifa yapabiliyorsun, çakrasını açabiliyorsun ve uyumlama da yapabiliyorsun. Bu da büyük bir avantaj.
Bununla birlikte tüm çakra güçlendirmesinin zaten bir rahatlama sağlar. Çünkü çakran açıldığı zaman hop diye rahatlama sağlar. Sorunun olsun olmasın, hasta ol olma. Herkesin ilk ne yapayım da ben kafam her şeyim iyi olsun. İlk ne yapayım? Tüm çakra güçlendirmesi. Harika, harika. Elzem. Çok iyi gelir. Rahatlarsın zaten. Sıkıldıkça pasif yolla gitsin. Çakraların açıldı mı zaten rahatlarsın. Gelişimin daim olsun sevgilerimle dedim bu öğrencime ve devam ediyorum. Başka bir öğrencimin yazdığı bir yorumla devam ediyorum. Yazmış bana, yollamış. Bu gece 3. kez para reikisi seansını yaptım. Para reikisinin 3.sünü almış. Onu anlatıyor. Çok ilginç bir çalışmaydı. Tüm vücudumda acayip bir karıncalanma, özellikle sol ayak tabanım, sağ baldırımda iğnelenmeler, kollarımda iğnelenmeler meydana geldi. Özlem hocam çalışma sırasında hakim olamam olmadan kendine hakim olmamış. İçimden para reikisini aktif ediyorum diye sayıkladım. Direkt dualarımı sayıp meleklerimi Allah'ıma sizi tanımama sebep oldukları için dua edip durdum. Ne güzel bir şey değil mi? Bu gece güneş tutulması da vardı. Anormal bir akış oldu. Cümlemize şifalar olsun demiş. Yaradan'a teşekkür ediyorum. Hakkınızı helal edin demiş. Yorumunuzu çok merak ediyorum. Öğrencilerimi çok seviyorum. Kalpleri ne kadar güzel. Yorumlarını yazarken bile tatlılığı, kalbinin güzelliği belli oluyor değil mi? Ne kadar hani güzel bir insan yazarken daha belli bu. Uyumlama sırasında bana karşılaşmamız için ya Allah'a teşekkür etmiş. Ne güzel bir insan. Bazen çok yoğun oluyorum. <laughs> Hele ki bazen çok yoğun oluyorum demem de anlatım bozukluğu oldu ki ben her zaman yoğunum. Ama bazen daha daha yoğun oluyorum. Hani böyle bugün uyumlama alamam diyorum. Bugün uyumlama alamam. Bir öğrenci geliyor, çok zor durumdayım bilmem ne işi falan filan. Hani onu bir yerde hani belki bir saat eksik uyuyayım diyorum. Bir saat eksik uyuyayım. Hani gece 1'e 2'ye alıyorum belki o uyumlamayı. Belki gece 3'e alıyorum, olabilir. Ne oluyor? Özlem gene eksik uyuyor. <laughs> Ondan sonra ama bu tür geri dönüşler olunca o kadar seviniyorum ki, o kadar seviniyorum ki. Hani bu bir duygusal bir karşılaşma. Bu duygusal bir karşılaşma. Öğrencilerim geliştikçe çok seviniyorum ki ilerlemelerini gördükçe manevi bir doyum alıyorum ki gözümdeki ışığın sebebi bu. Gündüz yaşadığım kimi sorun mu diyeyim, ne diyeyim, engel mi diyeyim, böyle de değil. Gelişmemiz için bazı sorunlar olur ya, sizin de oluyor. Hepsi herkesin çıkar. Onu kaldırabilmem için bazen bunlar bana güç sağlıyor. Bulunduğum yeri gösteriyor. Çünkü hocamın bazen öğrencilerimin bana diyor ki mesela hocam diyor sizinle karşılaşmam o kadar iyi bir şey ki diyor. O kadar değiştim ki ağlıyorum sevinçten diyor. Bana anlatıyor böyle böyle oldu, böyle böyle oldu falan filan diye.
Ben duygulanıyorum ki duygusal bir insanım. O kadar mutlu oluyorum ki o gün bana yani gün başka. Gün başka yani artık gün başka geçiyor. O mesajdan sonra gün tamamen değişik. Acayip bir şey. Bu tarif edilir ama yaşadığım tam tarif edilir mi bilmiyorum. İşte bu yüzden öğrencilerle irtibat çok önemli. Ben çok önemsiyorum. Hatta saçma sapan bazı başka hocalar falan bana mail atmış. Niye bu kadar öğrencilerinizle ilgileniyorsunuz? Biz o kadar ilgilenmediğimiz için işte bir saat uyumlama yapıyorsunuz. 15 dakikada yapın geçsin. Siz çok ilgileniyorsunuz. Bize diyorlar işte Özlem Tunalı bu kadar ilgileniyor. Siz niye 15 dakikada 8 dakikada yapanlar işte böyle yapıyorsunuz. Kadına böyle böyle diyorlarmış. Kadın bana mail atmış utanmadan. Allah aşkına. Mail atmış. Hatta Messenger'dan yazmış ve ben delil olsun diye Messenger'dan o mesajı silmeyeceğim. Dedim ki bu sizi ilgilendirmez. Öğrenci benim öğrencim. Sana ne? Yani düzgün bir dille. Ya gerçekten sana ne? Allah aşkına. Allah, İslam'ın şartı 5'tir. 6.'sı haddini bilmektir ya, bazıları haddini bilmeyenler Allah'a yakın olsun, bizden uzak olsun. Böyle tipler var. Allah aşkına. Buna demişler Özlem Tunalı bir saat uyumlama yapıyor. Niye 8 dakikada uyumlama yapıyorsun diye gücüne gitmiş. Bana mesaj yazmış. Niye böyle yapıyorsun diye. Sana ne? Sen öğrencinle az ilgilen. Ben çok ilgileneyim. Yani sen karışamazsın ki. Değil mi? Bir de kendini bilmez bana mesaj yazmış. Ama mesajı silmedim. <laughs> Ne olmaz ne olmaz diye. Ondan sonra tuhaf tuhaf tipler işte. Ondan sonra bunlar da uyumlama yapıyor. Bunlar da uyumlama yapıyor. Yani öyle durumlar. Ama işte öğrencilerle karşılaşmak, insanların güzel gönülleri seviyorum. Bugün ne yaşadım? Burada aklıma geldiği gibi konuşuyorum ya. Çok sevdiğim bir öğrenci. Spiritüel kabı güzel. Frekansını yüksek tutmayı öğrendi. Neşeli bir kız. Seviyorum onu. Tatlı. Kızı da var. Ayrıldı. Yani boşandı kocasına. Şiddet uyguluyordu. Boşansın zaten. Hani şiddet uygulayan bir adamla birlikte olunur mu? Kimseye boşan demem de şiddet başka bir şey. Kadına çok zulmediyormuş. Çok acılar çekmiş. Çok çok travmalar kötü. Ondan sonra ya bir aşk kapısı açıldı bu kızcağızın. Belki bunu şifalanma hikayelerinde de anlatabilirdim ama neyse olsun burada söyleyeyim. Evlenme teklifi almış. Ama nasıl? Ama nasıl? Bunu aşk reikisi yaptık. Evlilik reikisi yaptık. Ondan sonra arka arkaya 3 tane kişiden evlilik teklifi almış. Ama şöyle bir şey var. Aşk kapın açıldı mı açılır zaten. Açılır. Ben hep bunu söyledim. O evlilik kapısı açıldığı zaman gelir devamı gelir. Ondan sonra çok sevindim. Çok sevindim. Kadın yazmış bana. Yani nasıl sevindim biliyor musun? Hani böyle bir çok sevdiğim bir arkadaşım, çok sevdiğim bir kardeşim dese bu kadar sevinebilirdim. O kadının evlilik teklifi alması, hele böyle böyle hocam ilk size söylemek istedim diye günümü güzelleştirdi, günümü güzelleştirdi. O zaman ne hissediyorum biliyor musun?
Anlamlı. Evet, evet, evet. En doğru kelime bu. Anlamlı. Yaşadığım hayatın yani daha çok işe yaradığını, insan bir şeye vesile olduğu için sevinir ya. Tabii şifa Allah'tan, Allah vermezse olur mu? Eyvallah, onu biliyoruz da. Hani bir işe yaradın değil mi? Şu hayatta geldin gidiyorsun da bir işe yaradın. Şifa hocaları da iyi. Onlar için de iyi bir şey bu. Niye? Hani bu işe yeni başlayan insanlar için de teşvik edici bir şey. Niye? Bir insanı sevindirmek güzel bir şey ya. Çok güzel bir şey. Çok güzel bir şey. Harika bir şey. O insan çünkü mutlu olursa o kızı mutlu olacak. Eşiyle mutlu olacak. Belki dünyada küçücük bir pınar değil mi? O da başkalarını mutlu edecek. Herkes 3 kişiyi mutlu etse vallahi dünya değişir. Değil mi? Bu da böyle bir şeydi. Bak uyumlanma sırasında hissedilenlerle başladım. Bununla ilgili başka şeyler de anlattık. O da olsun. Öyle gelmiştir, öyle gerektirmiştir. Anlatılması gerekiyordur ki benim dilime gelmiştir. Her zaman benim meleklerin yönlendirdiğini hissediyorum. Ondan böyle konuşuyorum. Güzel. Zaten sohbet havası. Öyle kasılmaya gelmez yani bunlar. Ne geliyorsa öyle spiritüel, biraz çılgın, biraz deli dolu, biraz içinden geldiği gibi. Öyle planlı planlı konuşmaları da sevmem zaten. Öyle TRT spikeri gibi konuşacaksan vallahi ben kapatırım. Çünkü öyle konuşmaları zaten kendim sevmiyorum, değil mi? <laughs> Bu da böyle olsun. Hadi bakalım. Senin de en iyi versiyonda, en şanslı versiyonda yaşamanı niyet ediyorum sevgilerimle.